Bugün kentimizin huzuru, güvenliği ve esenliği için gece gündüz fedakarca her türlü şartlarda, pandemide, doğal afetlerde 7/24 görev başında olan zabıtamızın önemini bir kez daha vurgulamak isterim. Zabıta kentimizin düzenini sağlayan, halk sağlığını koruyan, çevre kirliliği ile mücadele eden, kaçak yapılaşmaya karşı çalışma yapan, ruhsatsız iş yerlerini tespit ederek kamu düzeninin adaletli ve herkese eşit olması için mücadele eden ve birçok alanda etkinliklerde görev alan kentimizin görünmez kahramanlarıdır. Konak Belediye Başkanımız ve Konak Belediyemiz ile vatandaşlarımız arasında köprü vazifesi görüyoruz ve sürekli sahada vatandaşlarımızın yanındayız. Bu bilinçle başkanımızın da aynı zamanda yol arkadaşlarıyız. Üstün gayretimizle zabıta teşkilatı olarak başkanımızın her zaman yanında olacağız ve başkanımızın da zabıta personelinin her zaman yanında olduğundan eminiz.
Belediyeliğin, belediyeciliğin gerçek yüzü, vitrini olduğunu düşündüğüm zabıta hizmetlerinin belediyenin her bir kanalında üstüne düşen vazifeyi fazlasıyla yapıyor. Sayın Başkanımızın ve yasaların sizlere tanıdığı yetkiler, talimatlar doğrultusunda görevinizden hiçbir gün sapmadan yasalara uygun bir şekilde hizmet edeceğinizden ve başkanımızın başarısına bir taş da sizin koyacağınızdan hiç şüphem yok.
Sizlerle yol arkadaşlığı yaptığım için, çalışma arkadaşlığı yaptığım için çok mutluyum. En başta Ali Balık'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten 7/24 yanımda nasıl bir kent, nasıl bir konak istediğimizi çok farkında. Büyük özveriyle çalışıyorsunuz. Sıkıntıların farkındayım. Haftalık tatil o bir insan hakkı. Hep söylediğimiz, önce dinleneceğiz ki daha iyi çalışalım. Ailemize zaman ayıracağız ki aklımız onlarda kalmasın. Haftalık tatiller, yıllık tatiller için elimizden geleni yapıyoruz biliyorsunuz. Bu artarak devam edecek. Kadromuzu güçlendirerek, geliştirerek, daha iyi çalışma koşullarını sağlayarak sizlerin bu özverinizin farkında olduğumuzu, birlikte yol yürüyeceğimizi tekrar hatırlatmak istedim. Çok çok teşekkür ediyorum. En başta sevgili Ali Balık'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Hani hakikaten ben biliyorsunuz ki yayaların rahat dolaştığı, kaldırım işgallerinin olmadığı, Hurdacılığın Konak'tan tamamen mümkünse temizlendiği, hepimizin daha iyi, daha güzel bir kentte yaşaması isteğiyle göreve geldim. Ve bu görevi yerine getirirken de en büyük yardımcılarım sizlersiniz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Haftanız kutlu olsun, afiyet olsun. Gelsene Murat. Gel. Teşekkürler.